Günaydın. Herkese harika bir güne uyandık. Halbuki yine bugün de sağanak yağış, gök gürültülü gösteriyordu hava tahminleri. Ama bunun tam tersi oldu. Güneş karşıki dağın ardından yavaş yavaş yükseliyor. Kuş cıvıltıları, bizim çocuklar sarı yanında yeni bir arkadaş getirmiş. O da sarı. E, dün yoktu sarı. Bayağı bir merak etmiştim onu ama çıktı geldi arkadaşıyla. <laughs> Sarı, hoş geldin oğlum. Hoş geldin. Merak ettim ben seni. Kuşlarım da kahvaltı etmeye geldiler bakın. Ay çok tatlılar. Ah, yine harika bir gün. Herkes için güzel olsun. Aslında günün her saati akşam olana kadar bu sese bayılıyorum. Kuş sesleri. Kobe. Güneşli ve rüzgarlı bir pazar gününden herkese merhaba. Merhaba. <laughs> Hera da merhaba diyor. Kobe. Öp. Oh. Evet, bugün e, bakın şurada da toz bulutu var, görüyorsunuz. Başaklar oldu, buğdaylar oldu. Bu biçer döverler gelip onları topluyorlar. Artık bugün hasadımız başladı. Şimdi bu toplamış götürüyor. İle sabah dokuzdan beri elektriğimiz yok. Biz de bir pazara gittik geldik. Şimdi size sizi arka bahçeye götüreceğim ve orayı göstereceğim. Ve bugün kalan domateslerimi, salatalıklarımı sıra bağlayacağım. Evet. Bizim pazar günümüzde böyle bahçede geçiyor işte.
Anneciğim bak çiçeklerini <laughs> merak ediyordum, buradalar. Çiçeklerin ön bahçemiz de bayağı bir coştu, güzelleşti. Şimdi bugün şu gülleri de çıkanları, açanları budayacağım, keseceğim ki yenileri çıksın. Şunlar bayağı bir artık yaprak oldular, açıldılar. Bunları da hep keseceğim. Yenilerine yer açacağım. Ender de bugün havuza başladı. Ahşap kaplamalarına. Şuranın tesviyesini yaptı. Şu an kızların bulunduğu yer. Naylon serip üzerine kum çekti. Şimdi o tahtaların kaplamalarını yapıyor. Evet, tahtaların, e, profillerin üzerine tahta kaplamaları yapıyor. Hani nereleri yaptın sen? Aa, şurayı yapmış.
Üstler hayatım. Bugün üstleri yap.
Üstler. Tabii elektrikler olmayınca pek bir şey yapamıyor aslında. Saat beşte gelecekmiş elektrikler.
Evet.
O yüzden. Neyse ben de gideyim şu bağlama işlerimi yapayım. Kolay gelsin. İşkenceyi takıyor şu anda. Sıktıracak onu ki iyi tutsun diye. Şimdi bu taraf e, çeri domatesler. Onlar da sıra sarılacak. Salatalıklar. Şöyle. Bakın hatta artık salatalıklarımız olmaya başladı. Şöyle göstereyim. Bakın. Çıkmaya başladılar. Keza domateslerimiz de öyle çıkmaya başladılar. Çiçek açmışlardı. Onlar da artık meyve vermeye başladı. Bayağı bir domates var üstlerinde. Bunlar da birkaç güne veya haftaya, birkaç hafta çok da bir haftaya yenecek duruma gelirler. Şimdi ben şu sarkanları, şunları hep şöyle sıra saracağım. Şöyle cırt kelepçeyle tutturuyorum sıra ve fazla yerini makasla kesiyorum. Alıyorum ve sardırıyorum. Şöyle tutuyorsunuz. Şuradan şu şekilde bağlıyorsunuz. Çok sıkmadan bağladıktan sonra şu fazla yerini kökünden makasla kesiyoruz. Evet, sıra sarma işlemimiz bu kadar. Şimdi ben şunların hepsini saracağım tekrardan.
Salatalıkları bitirdim. Şimdi şu domatesleri de sıra bağlayacağım. Başlıyorum. Şuradan başlayalım. Şöyle şuradan tutturacağız. Bu domateslerin alt yapraklarını almamışız. Bunların da böyle çıkan şöyle alt yapraklarını koparacağım ki daha iyi büyüsün. Körleme diyorlar, şey diyorlar, bilmiyorum artık ismi nedir ama yapıyoruz yani bunu. İlk çıkan yapraklarını hep alıyoruz. Şimdi şuradaki salatalıklarımızı da göstereyim size. Çıkanları bakın. Büyüyorlar. Şurada da var. Maşallah. Büyüyorlar. Şimdi şunu da mesela şu sarı yapraklarını alacağım. Aldım. Evet, karınca da var üstünde ama bakın. Şu kadar bu kadar. Komşumuza uğradık, sipariş verdik. Hemen böyle tazecik tavuğun daha yeni e, çıkardığı, doğurduğu yumurtalardan getirdi. Daha yumurtalar bile sıcacık ve süt getirdi. Ama mayası kalmamış. Normal maya ile yapınca sakız gibi uzadığı için yarın bana maya getirecek komşum. Ben şimdi sütü kaynatacağım. Yumurtaları dolaba koyacağım ve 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 <laughs> bu nedir ya be? <laughs> Ve e, asma yapraklarını haşlayacağım. Enginar temizleyeceğim. Bugün ocak başında çok işim var. Hadi bana kolay gelsin. Tencereyi de koydum. Ay bir de bugün çamaşır yıkıyorum. Ay bir saniye. Hem de bugün çamaşır yıkıyorum. Hem ocak başındayım. Birazdan da işlerim var bayağı. Gülleri budamayı yarına bıraktım. Böyle rahat yarın güllerimi budayacağım. Şimdi şu sütü süzerekten tencereye koyuyorum. Sıcacık süt gerçi. Yeni şey yaptı sağ olsun. Ya böyle süzerek koyuyorum. Heh. Evet. Ay bir saniye, bir saniye, bir saniye düşme. Yine birkaç bir şey kaldı süzgeçte. Şimdi bunun altını açacağım ve kaynatacağım. Sütüm kaynadı. Ev mis gibi <laughs> koktu süt. Sütüm kaynadı. Hemen e, o birazcık daha böyle çiğ süt olduğu için birazcık daha böyle kaynasın. Altını kıstım. Şurada da su kaynatıyorum. Yapraklarımı haşlayacağım. Soğutacağım. Daha sonra buzdolabı poşetlerinde dolaba atacağım ki hazır olsun. Bu yıl şişede değil, haşlayarak dolapta saklayacağım yapraklarımı.
Onu da gösteririm size nasıl sakladığımı, belki biliyorsunuzdur. Şimdi sütüm bayağı bir kaynıyor, onun başında bekliyorum. Aslında tahta kaşık koyarsa, koyarsak üzerine taşmıyor ama ben başında olduğum için koymuyorum şimdi. O zaten eli kulağında olmak üzere süt. Yaprakları sağ olsun anneannem sapını, başını, her şeyini koparıp şöyle dizip bana yollamış. Zaten bunları kendi elleriyle topladı. Şöyle dizili halde alıyorum. Sıcak suyun içine atıyorum. Şöyle dizili halde ya da dizisiz alıyorum. Şöyle sıcak suyun içine atıp bastıracağım şimdi. Ve bastırıyorum. Evet. Bu daha alır mesela. Birazcık daha alıyorum ve bastırıyorum. Şöyle koyup bastırıyorum. Koyup bastırıyorum ve birazcık haşlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yaprağın rengi koyu kahverengiye döndüğü zaman şu şekilde, bu yaklaşık iki üç dakikada böyle oldu. Süzgeçli bir kabın içerisine alıyorum. Ki suyu süzülsün. Yine boğ, boğu oldu. Suyu süzülsün ve e, soğusun diye. Şimdi bunu ben burada bekleteceğim. Yine bu suyun içerisine kalan yapraklarımı atıyorum ve bastırıyorum tabii ki de su alsın diye. Evet. Anneanneciğim, çok teşekkür ederim canım benim. Çok sağ ol. Bunları ellerinle topladın, temizledin. Tam böyle pişmeye hazır hale getirdin. Çok sağ ol anneanneciğim. Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi bunlar da burada böyle bakın süzgeçli bir kapta bekleyecekler. İyice soğuduktan sonra porsiyon porsiyon buzdolabı poşetlerine koyacağım. Yapraklarım hazır. Onları soğumaya bırakıyorum şurada. Ve yine e, tenceredeki suyu döktüm, yıkadım. Şimdi yeni su koydum ve enginarın limonlu suyunu hazırladım. Hemen yapraklı enginar ayıklayacağım. Bunu biliyorsunuz zaten, çekmeme gerek yok. Bunları da haşlayıp, e, haşlayıp aynı şekilde yaprak gibi soğutup buzdolabı poşetlerine koyup stoğumu yapmış olacağım. Enginarlarım da hazır, yapraklarım da hazır. Şimdi ben bahçeye gidiyorum sulama yapmaya. Daha sonra akşam yemeğini hazırlayacağım. Enginar ve yapraklarım hazır. Yemeğimizi yedik. Şimdi onları poşetledim. İyice soğumuşlar. Şimdi derin dondurucuya atacağım ve biz Ender'le beraber Fi dizisini izleyerek bugünü sonlandıracağız. Değil mi hayatım?
Evet canım.
Bugün perdede Fi dizisini izleyeceğiz ve günümüz bitecek. Herkese iyi geceler, iyi akşamlar, mutlu yarınlar. Hoşça kalın.